Herkese merhabalar. Bugün sizlere marka tescili ile ilgili çok önemli bilgiler aktaracağım. Marka tescili maalesef ki çok dikkate alınmayan ve e-ticarete başladıktan sonra araştırılan, sonrasında da tabii ki marka tescili olmadığı için karşılaşılan birçok sorunla ortaya çıkıyor, gündeme geliyor diyelim. Aslında bizler e-ticarete başlamadan önce firmalarımızı genellikle zaten bilgilendiriyoruz. Ben danışmanlığını yaptığım bu sektörde özellikle firmalarımıza marka tescilinin önemini ilk başta vurguluyorum. Çünkü marka tescili süreçleri maalesef çok uzun sürüyor. Örneğin siz e-ticarete başlamadan hemen önce planlarınızı yaptınız ve marka tesciline baş-, başvuru yapacaksınız. Bu noktada bu başvuru süreci, marka tescilinin onaylanması ve ilgili evrağın size ulaşması neredeyse altı yedi ayı bulabiliyor. Şimdi bu noktada marka tescili sonralarda yapılırsa haliyle sizi operasyonel olarak bazı sıkıntılara sokabilir. Şimdi gelin marka tescilinin önemini birlikte inceleyelim. Neden bu kadar marka tescilinin olması gerektiğine yönelik bilgiler paylaşıyorum. Birlikte bir karar verelim. Hemen şuradan kontrollerimizi sağlayalım. Şimdi Bağdat Caddesi ismindeki butikte kadın siyah jogger eşofman altı. Bu eşofmana girdiğimizde Bağdat Caddesi markasını aslında Bağdat Caddesi butik oluşturmuş. Daha fazla satıcı göster diyelim. Bu başlık aslında bu butiğe ait ama gördüğünüz gibi altında farklı satıcılar da var. Bunun olma sebebi butiğin bir marka tescilinin olmaması. Yani bu noktada aslında bir marka tescili olsaydı diğer satıcılar bu başlığın altına girip e, fiyatta rekabet edemeyeceklerdi. Yani buybox dediğimiz sistemi kullanarak e, esas satıcıyı, ilk satıcıyı e, bu noktada zor duruma düşürmeyeceklerdi. Ama tabii ki burada bir katalog sistemi var ve bu katalog sisteminde marka tescili olmayan ürünlerin markaların altında birden fazla satıcı olabiliyor. Bu tamamen doğal ve e, olması gereken bir konu zaten. Ama Ama markalar kendilerini bir takım korumaya almaları lazım. Özellikle belli başlı sektörlerde. Örnek veriyorum, çok önemli bir ürününüz varsa, çok özel bir ürün yaptırıyorsanız veya çok özel bir ürün getirtiyorsanız, kendi markanızda da piyasaya sürüyorsanız muhakkak marka tesciliniz olmalı. Bakın burada görmüş olduğumuz üründe bin beş yüz yetmiş yedi adet favori var. Bu demek oluyor ki bu ürün her gün satacak bir ürün. Artık Trendyol'da bu başlık tutmuş. Sürekli stok bulundurulmalı. Sürekli bu ürünü beslemelisiniz. Çünkü bu ürünü artık satacak sizin ekmek kapınız. Ama gördüğünüz gibi altında yaklaşık beş tane daha firma var. Burada bir marka tescilimiz olsaydı bu firmaların hepsini bu başlık altından çıkarttırabilirdiniz. Ama marka tescili olmadığı için tabii altında farklı satıcılar da söz konusu.
Marka tescili çok önemli bir konu ve bu hususu dikkate almak lazım. Özellikle e-ticaret henüz planlama aşamasındayken, yani planlarınızı yaparken bir marka e-ticaret mağazası oluştururken, mağaza adı oluştururken bunların kontrol edilmesi lazım. Marka Araştırma Kurumu var, online nokta türkpatent nokta gov nokta tr. Bu adresten öncelikle bir marka kontrolü yapın. Çünkü bazı marka isimleri çok spesifik olabilir. Yani birbirine benzeyen isimler çok sıkıntı yaratacak. O yüzden karara itirazlar olabiliyor. Yayın kararlarına itiraz gelebiliyor. Sizinle aynı isme sahip, aynı uzantılara sahip markalar itiraz edebiliyor ve markanız hiç yayınlanmayabiliyor. O yüzden bu işlere kalkışmadan önce e-ticaret girişiminizden hemen önce marka işlemlerinizi muhakkak araştırmalısınız ve ona göre adımlar atmalısınız. Şimdi kontrol ettiğimizde mesela biraz önce bakmış olduğumuz butiği tekrar yazalım. Güvenlik kodumuzu ekleyelim ve aratalım. Butiğimizin adını yazıyoruz. Güvenlik kodumuz ve arama. Şimdi aramayı yaptığımızda bu isimde inanılmaz derecede burada mağazalar çıktı. Yani bir sürü başvuru eski tarihlerden var. Ee, bu noktada markamıza tabii ki bir marka tescil firmasından destek alabilirsiniz. Bu konularda çok daha uzman oluyorlar ve sizlere çok iyi yönlendirmeler sunabiliyorlar. Örneğin Bağdat Caddesi markası için sonuna bir butik ekleyerek işte bunu giyim sektöründe onaylatmak için e, gerekli başvurular yapılmış ve şu anda kontrol edildiğinde bir yayın kararı çıkmış. Bu noktada bir itiraz süreci oluyor ve bu itiraz süreci de aşıldığı takdirde marka tescil edilmiş olacak ve firma artık rahatlıkla ürünlerini kendi başlıklarında ve sadece kendi izin verdiği satıcılarla ya da sadece kendisi satabiliyor olacak. Görmüş olduğunuz gibi ayın onunda bir başvuru yapılmış. Ee, bu doğrultuda yaklaşık beş aydır zaten süreç devam ediyor ve hala devam eden bir süreç içerisinde biraz önce bahsettiğim konuya geliyoruz aslında. Yani marka tescilinizi daha e-ticaret e, girişiminizin başındayken yapmalısınız ki sonradan yaptığınız takdirde süreçleriniz, satışlarınız hızlanırken, ivme kazanmışken böyle bir e, tehlikeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani bu bir çanta sattığınızda da olabilir. Örnek veriyorum, bakalım hemen çanta modellerimize.
Herhangi bir satıcı seçelim mi? Şöyle bir test edelim mi? Burada tek bir satıcı var. Bu bizim örneğimize pek uymayabilir. Yani şurada bir çanta var ve firma var. Lolina demiş markaya. Satıcı da Lolina. Ama gördüğünüz gibi altında iki, dört, beş, altı tane daha firma var. Yani Lolina dışında altı adet daha firma var ve haliyle firma belki de bu fiyatın daha üstünde satması gerekirken rekabet edebilmek, kendi başlığında birinci sırada çıkabilmek için çok uygun fiyatlara düşmek zorunda kalmış olabilir. Bu noktada tabii bu firmanın da hemen marka tesciline bakalım. Altında bir sürü firma olduğu için eminim ki henüz markası daha tescil edilmemiş olacaktır. Birlikte bir hemen kontrol sağlayalım. Yine aramamızı gerçekleştiriyoruz. İşte burada Lolina firmasının e, marka tescil sonuçları çıkıyor. Hemen kontrol ediyoruz. Evet. Marka tescili başvuruları yapılmış dokuzuncu ay iki bin yirmide yayın kararı gelmiş. altıncı ayda yapılmış, dokuzuncu ayda yayın kararı gelmiş. Fakat bu yayın kararında bir itiraz söz konusu. E, haliyle bu süreci biraz uzatmış ve e, itiraza karşılık tekrar bir itiraz yazısı istenmiş ve bu da kabul edilmiş gördüğüm kadarıyla. Şu anda da marka tescili için e, süreç devam ediyor. Ama haliyle süreç çok uzamış. Yani gördüğünüz siz de tarihleri, aradaki farkları. Yani bu sıkıntılı süreçleri ne kadar erken başlatırsanız siz zaten eticaret girişiminizde belli bir ivme, belli bir hareket yakalayana kadar bu marka tescil sürecinizde arka planda tamamlanıyor olur. Siz herhangi bir ürününüzü burada favori yaptığınızda, mesela bakalım bu ürüne inanılmaz gerçekten on bin otuz bir favorisi var. Yani bu ürün artık her gün satıyor. Müşterimiz bu ürünü seviyor. Trendyol müşterisi sevmiş bu ürünü, favorilerine eklemiş. Satıcı da şunu yapmalı haliyle, bu ürün artık çok satacak. Her gün satış alabilen bir ürün. Bu noktada ben bu ürünü sürekli beslemeliyim. Yani bu ürünü hiç kaybedemezsiniz artık. Çünkü Trendyol'da belli bir yere taşımışsınız bu ürünü. Şimdi marka tescilinin öneminin daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden lütfen ama lütfen marka tescilini sakın e, basit bir konuymuş gibi arka plana atmayın. E-ticaret aşamalarına, girişimlerine başlamadan hemen önce bu konuyu da gündeme getirin. Almak istediğiniz bir danışmanlık hizmeti olursa ben her zaman sizin yanınızdayım.